Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Ee, bu kendi tasarımım olan televizyonlu ürünlerimi sizlerle video yapıp paylaşmıştım. İzleyemeyen arkadaşlar için tekrar çekim yapıyorum. Bakınız, burada ufak yollu bir çanak antenimiz mevcut. Görüyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi akü şarj koruma cihazımız mevcut. on dört volt gösteriyor. Bakınız on dört nokta iki volt gösteriyor. Şu arkadaşlar çatıdaki güneş panelinden geliyor. Buradan aküye giriş yap, yani daha doğrusu akü şarj korumaya giriş yapıyor. Çıkışından da yani şu iki yerden de artı eksi olarak aküye giriş yapıyor. Bu da dışarıdaki normal televizyonun çanak anteninden bağlantı yapmış olduğum çanak kablosu. Arkadaşlar burada şu görmüş olduğunuz şu görmüş olduğunuz e, fiş değerli dostlar, şöyle azıcık geri alayım. Şuradaki aydınlatma on iki voltluk lambayı yakıyor arkadaşlar. Onu nereden nasıl yakıyor onu da izah edeyim hemen değerli dostlar. Bakınız şurada bir anahtarımız mevcut. Bunu kapattığımızda kapanıyor, açtığımızda yanıyor. Bunun haricinde arkadaşlarım yine şuradan invertörümüzü açıyoruz. Bakınız receiver lambamız yandı. Anahtarın açık olduğunu gösteren yeşil lambamız yandı. Şuradan televizyonumu açıyorum arkadaşlar. Bakınız mini televizyon bu. Bu aynı zamanda radyosu da var arkadaşlar. Radyolu televizyon bu. Açılmasını bekliyoruz. Tabii ki birden açılmıyor.
Atacağı, e, nasıl kılıç bilecek, yani her şey e, bir anda olmuyor.
Görmüş olduğunuz gibi. Görüyorsunuz değil mi dostlar?
Her şeyin eğitimini alıp sahneye çıkmamız zorunluluğumuz var tabii.
Değerli dostlar, şu görmüş olduğunuz kumandayla da büyük televizyon hangi kanalı çekiyorsa bu televizyonda bütün kanalları çekiyor değerli dostlar. Bak şuradan hemen değiştirme yapayım. Şöyle biraz daha uzaklaşayım. Şöyle. Bakınız. Gördüğünüz gibi kumandayla kumanda ederek bütün televizyon kanallarını, Türk kanallarını alıyor değerli dostlar. Bir de arkadaşlar hemen şu
Azerbaycan, Ermenistan veya İran, sonra Nahçıvan ve Türkiye.
Çanak antenin tahtasının altında, yani şu kısımda, bunlar televizyona ait değil tabi.
Bir kere hani e, daha e, kısa bir koridor olacak ve e, hani birazcık daha doğrudan bağlanmış olacak ve e, mevcut kapasitenin çok çok üzerinde bir kapasite ve bir alternatif sağlamış olacak.
Bunlar başka parçalar. Şu kapağın içerisinde arkadaşlar bir tane dişi priz var. Oraya da iki yüz yirmi volt <clears throat> ampulü taktığımızda iki yüz yirmi, iki yüz yirmi volt ampulü yakabiliyor.
Bunlar kıymetli. Bakın bugün Süveyş kanalından artık e, geçen gemilerin yüzde otuz kadarı Süveyş kanalından geçiyor.
Bunun içerisinde arkadaşlar on iki voltluk e, dokuz sene önce, yani dokuz sene kullanıp e,
Diğerleri Ümit Burnu'nu dolaşıyor. Niye? Bu e, güvenlik, güvenlik probleminden dolayı.
çıkarttığım elektrikli bisikletime ait iki adet akü mevcut.
E, şimdi yarın hani neyle karşılaşacağız bilemeyiz. Mesela bakın Kıbrıs-Kars hattı bir buçuk yıl kapalı kaldı.
on iki volt yirmi dört amper. Biri bu köşede, biri bu köşede arkadaşlar içinde.
Niye? Bir onarım vardı. Mesela bu Zengezur açık olsaydı oradan devam etmiş olduk.
Biri burada, biri de burada.
Alternatifler kesinlikle çok önemli e, o bakımdan.
E, onları paralel yaptım. Yani yirmi dört ampere kırk sekiz ampere çevirmiş oldum.
Şimdi bu sizin yürüttüğünüz projelerde böyle ileriye dönük çok güçlü bir perspektif var.
Ama voltaj on iki voltta kaldı arkadaşlar.
Özellikle işte İstanbul'un o kuzeyini, e, İstanbul Havalimanı'nda kapsayan.
üç yüz wattlık invertör var içinde. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu kapatıyorum arkadaşlar.
Ya evet, onu soracağım ben de zaten.
İkinciye geçiyorum hemen. Arkadaşlar burada şunlar edevatlar, yani bunun üstündekiler tabii ki buradaki tasarım olarak yapmış olduğum, tasarlamış olduğum televizyonlu ürüne ait değil. Şimdi buradaki televizyonu açmak için ne yapıyorum? Hemen şuradaki kırmızı düğmeyi açıyorum. Bakınız bin iki yüz wattlık invertör devreye girdi. Şimdi soğutucu duracak arkadaşlar. Şuradan düğmeye basıyorum. Buraya iki yüz yirmi volt elektrik gelecek bu prizde. Evet. Bakın arkadaşlar. Lambası yandı. Görüyorsunuz herhalde. Dur bakayım. Şimdi tabii ki bunun lambası yandığı için, yani flash lamba yandığı için pek belli olmuyor ama hemen arkadaşlar bu televizyonun şu yanda kendine ait bir açma düğmesi var. İlk önce onu açıyorum. Açtım ve gördüğünüz gibi burada bir kırmızı lamba yandı. Hemen geliyorum buraya arkadaşlar. Burada stand veriyorum. Bekliyorum. Bekledikten sonra arkadaşlar bakınız burada beyaz bir görüntü geldi. Bak yazı da geldi. Hemen şuradan av yazan yere bir kere daha buraya tıklıyorum arkadaşlar. Bekliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi <coughs> televizyonumuz çalıştı. Bunda da yine bakınız kumanda mevcut.
Sıra dışı hikayesi ve katmanlı karakterleriyle ekranlardaki farkını ortaya koyan Karadut'un setine gittik ve sizin için heyecan
Arkadaşlar aynı diğer küçük televizyonda olduğu gibi bunda da bütün kanalları buradan rahatlıkla değiştirebiliyoruz. Yani büyük televizyon hangi kanalı çekiyorsa bütün kanalları aynı şekilde Türk kanallarını bu da çekiyor arkadaşlar.
Ha, yabancı kanalları çekmez mi? Çeker. Ne, nasıl çeker? Yabancı kanal e, çanağını bağlarsak arkadaşlar aynı şekilde Türk kanallarını çektiği gibi yabancı kanalları da çeker. Ama benim yabancı kanallarla işim olmadığı için görmüş olduğunuz gibi Türk kanallarıyla yetiniyoruz değerli dostlar. Bütün kanalları çekiyor. İyi seyirler diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Yeni videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun demezden önce arkadaşlar unuttum demeyi. Bakınız. Şurada görüyorsunuz. Bakınız burada bir tane U S B girişi var, çıkışı var arkadaşlar. Gerekirse buradan şunu şuradan çıkarayım. Bakınız. İki adet cep telefonunu şarj edebiliyoruz. Şuradan anahtarı açtığımızda arkadaşlar bakınız burada mavi lamba yandı. Yani devreye girmiş oldu. Bu nedir arkadaşlar? Bunu da izah edeyim hemen. Düğmeyi kapatayım, bunu takayım. Bu ne işe yarıyor diyecek olursanız bakınız arkadaşlar, sıcak havalarda serinlemek için şuradaki bir e, ufak yolu bir aspiratör var. Vantilatör mü dersiniz, aspiratör mü dersiniz? Bu da hem onu çalıştırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunun haricinde bu düğmeyi kapatayım. Bir düğme de burada var. E, anahtar daha doğrusu, kırmızı anahtar. Bunu açtığım zaman da arkadaşlar hem burada on iki volt ampulü yakıyor hem de bunun etrafında led lambalar var. Onları yakıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Bunda da yine aynı şekilde şuradaki prizlere iki yüz yirmi volt ampulü taktığımızda iki yüz yirmi volt ampulü de rahatlıkla yakıyor arkadaşlar. Şimdi bunu biraz geri itmem lazım. Ampul sığmadı çünkü. Şöyle biraz geri iteyim. Bakınız arkadaşlar. Ampulü buraya taktığımda ne yapacak? Haliyle iki yüz yirmi volt lambayı rahatlıkla yakacak.
Sevgili Naz Elmas, anlattıklarınızla bizi epey heyecanlandırdınız.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi değerli dostlar.
Gelecek bölümleri fazlasıyla merak ediyoruz doğrusu.
Görüyorsunuz değil mi? Bu da böyle. Yine bunun şu üst kısmında da arkadaşlar bakınız. Aynı burada olduğu gibi şunun aynısı. Üçlü dişi priz burada da mevcut. Bunun da yine şuradaki düğmesine, anahtarına bastığımızda üstünde kırmızı lamba yandığı zaman da buralara iki yüz yirmi volt elektrik geliyor. Ee, buradaki prizlerden yine dediğim gibi iki yüz voltluk, iki yüz yirmi voltluk ampulleri yakma şansımız mevcut arkadaşlar. Evet. Bunun haricinde neler var?
Bunun haricinde neler var? M P P T akü şarj koruma cihazımız mevcut arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada akülerimizi şarj ediyor. Yine e, bunun haricinde değerli dostlar, bakınız. Bunda takılı olduğu sürece kendi aküsüyle çalışıyor arkadaşlar. iki yüz yirmi voltu buradan alıyor. Televizyonu falan yani şebekeden bağımsız çalıştırıyor. Diyelim ki akü bitti. Akü bittiği zaman da buradaki fişleri şebekeye taktığımızda aynı işlevi yine görüyor arkadaşlar.
Bozmamak adına daha fazla ayrıntıya girmeden bugünkü röportajlarımızı sevgili Şükrü Özyıldız'a gelecek günlerde bizleri nelerin beklediğini sorarak bitirmek istiyoruz.
Bilginize diyor, sevgiler, saygılar sunuyorum. İyi seyirler diliyorum. Hoşça ve de dostça kalın. Allah'a emanet olun diyorum.
Bu işte hiçbir karakter aslında göründüğü gibi değil.
Bu videomda bu kadardı. Hoşça kalın.